Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün hareketli bir gündü değil mi? Özellikle BIST 100 endeksinde, halka arz hisselerinde, enerji hisselerinde, o enerji hisseleri nasıl öyle paldır küldür düşmeye başladı? Yani ben gerçekten dedim ki yani konjonktür değişiyor. Enerji hisseleri yerine artık halka arz hisseleri ve hani şu telekom hisseleri tutulmaya başlanıyor. Bankacılık hisseleri mi iyiye gidecek diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugünlerde gerçekten daha önce de söylediğimiz gibi borsayı şöyle uzaktan izleme günleri diyebiliriz. Kale Seramik bugün güzel performans gösterdi tekrardan. Sizlerle gün içinde Kale Seramik hakkındaki stratejimizi de paylaşmıştık. Tavanda kapatmayı bildi arkadaşlar. Peki diğer halka arz hisselerimiz nasıl kapatmış? İlk önce Kale Seramik halka arz borsa profiline teşekkür ediyoruz. Kale Seramik'in gün sonu 562 bin lot tavanda alım emriyle kapattığını bize ifade etmiş. Bekliyorduk. Normal. Kale Seramik bugünlerde hani sabah açılışta şöyle bir artı 1 artı 2 de açıyor. Ondan sonra tavana doğru yelkenlerini açıyor diyebiliriz. Bugün ikinci işlem gününü yapan Bydöner tavanda 7 milyon lot alış emriyle kapattı arkadaşlar. Bugün dördüncü işlem gününün dördüncü tavanını getiren Tatlıpınar Enerji tavanda 52 milyon lot alış emriyle kapattı arkadaşlar. Bugün 5. işlem gününü 5. tavanını yaşayan Ofisyen tavanda 11 milyon 600 bin lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Yine bugün 5. işlem gününü yaşayan, 5. tavanını yaşayan İzdemir Enerji'de tavanda 74 milyon lot, 75 milyon lota yakın 74.991 milyon lot alış emriyle kapatmış arkadaşlar. Bir de dikkatimizi çeken bir şey vardı. Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Bakın. Şöyle bir kameraya bakayım. Pardon. Evet, görünüyor. Şunu bir aşağıya alayım. Şurayı görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bydöner, Tatlıpınar Enerji, İzdemir Enerji, Ofisyen. Şu dört tanesi tavan. Devam edelim. ASÇGYO, Atakey Patates, Fuzul Gayrimenkul. Bu üçü de tavan. Bunlar önceki halka arzlarımızdı. Yani şunu anlıyorum ben. Yani ben diyorum ki kendi kendime, ya enerji hisseleri artık rafa kaldırılıyor. Yerine halka arz, bebek hisseler, yükselmemiş hisselere yüklenmeler başlıyor gibi düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama halka arz hisselerinin böyle tavanda milyonlarca lot bırakarak devam etmesi güzel. Tabii ki bunun da bir düzeltmesi olacak. Bunun da bir alış fırsatı vermesi olacak. Bakalım, biz dün akşam İzdemir Enerji'ye yine alış emri vermiştik. Yanlış vermişiz. Niyeyse İş Bankası 33 TL 32 kuruştan alış emri verdi tavanda. Ama öyle değilmiş arkadaşlar. 30 TL 50 kuruşmuş. Bugün zaten sabah baktığımda reddedilmişti. Demek ki İş Bankası'nın dün akşam verdiğimiz emirlerde bir sıkıntı vardı. Bugün akşam hatta birazdan, hatta ve hatta madem öyle diyorsunuz, ben hemen açıyorum telefonumdan. Yani biraz dakika zamanınızı alacağım. Hemen İzdemir Enerji'ye tavandan emir vermek istiyorum. Bakalım yarının tavanı kaçmış arkadaşlar. İşçep yenilenmiş. Onun reklamını yapıyor bana. Çok pardon. Yani halka arz hisselerinin bu denli güzel gitmesi, özellikle küçük yatırımcıya para kazandırması bence gayet güzel. Umarız böyle devam eder arkadaşlar. Umarız halka arz hisselerinden erken çıkıp da ya arkasından bakmış gibi olmayalım diye düşünüyorum. Neden olmasın? Yani halka arz hisseleri görüyoruz. Bakın Kale Seramiği, yani biz bugüne kadar tamam ben de Kale Seramik'in bu kadar hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde Forte gibi alıp gidip başına gideceğini düşünmemiştim. Yalan yok. Evet, İzdemir Enerji 30 lira 54 kuruş bugünkü tavan kapattı. Al diyoruz arkadaşlar. Alım emrimizi vermek için yarınki tavana gidiyoruz. 33 lira 58 kuruş. Evet, bu doğru. Dünkü tavan yanlışmış arkadaşlar. Bugünkü tavan doğru. Şöyle yedek akçemiz kadar 100 lot kadar emir verelim arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet. Hayırlı olsun diyelim. İnşallah. Ya inşallah da demek istemiyorum. Yani alış fırsatı versin tabii ki ama nasıl söyleyeyim? Uzun vade tavan tavan gitmesini isteyen küçük yatırımcı için yatırımcının da ne bileyim kısmetini bölmek de istemem arkadaşlar. Umarız Kale Seramik olsun, İzdemir Enerji olsun ve yarın işleme başlayacak olan göz bebeğimiz, yeni göz bebeğimiz Enerya Enerji olsun. Daha iyi yerlere gelir. Küçük yatırımcıya para kazandırır. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Halka arz hisselerinin gidişatı güzel. Beğeniyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Elimiz sat tuşuna gitmiyor. Uzaktan izlemeye devam ediyoruz. Borsanın gidişatı bence halen gayet güzel. Bakmayın bugün şöyle kırmızılar gördüğümüze, önemli değil. Ufak ufak gün içi düzeltmeler olacaktır. Olmaya devam edecektir. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.